Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah Ezelidir, Kıdem Sahibidir ile ilgili ayetleri arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 255. ayet. Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. O ebedi, diridir, varlığı kendinden olup bütün kainatı yönetendir. Onu ne bir uyuklama ne de bir uyku yakalayabilir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan O'nun huzurunda kim kalkıp da şefaat edebilir? O kullarının geleceğini de bilir, geçmişini de. Kullar ise dilediği dışında onun ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kuşatmıştır. Dolayısıyla her ikisini de koruyup gözetmek ona asla ağır gelmez. En yüce ve en büyük yalnız O'dur. Hadid suresi 3. ayet. O evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. O her şeyi hakkıyla bilir. Azim olan Allah doğru söyledi.